Selam ve devam ediyoruz. Gidelim.
Yeah, she said they all grew up here.
Evet, hepsinin burada büyüdüğünü söyledi. Siz ikiniz nasılsınız?
Yeah. How are you two doing?
Hey, Swan.
Biraz Swan. Az önce çok komik bir şey oldu.
The funniest thing just happened.
Ne oldu?
Pam thought she recognized your friend, and
Pam arkadaşını tanıdığını düşündü ve Bayan Lockhart ile kiliseye gidiyorum.
I go to church with Mrs. Lockhart, Autumn's mom. We were just texting and she gave me the scoop.
Autumn'un annesi. Mesajlaşıyorduk ve bana haberi verdi.
Oh, wow.
Oh, vay canına.
so, just out of curiosity, why'd you leave this place?
Merakımdan soruyorum. Neden burayı terk ettin? Okul yüzünden mi?
Was it school?
Yani bakalım. Mesela, babam Kanada'da bir iş buldu.
Oh, my dad got a job in Canada, so we moved.
Biz de taşındık. Heyecan verici bir şey değil.
Nothing exciting.
Beni yüzüme mi kapattın? Arkadaşlarını görmek için can attığını biliyorum ama bu çok kaba Swan.
Think you'll end up back here someday?
When you're old like us is <laughs> what she means.
Cryptid. Gönderiniz beş beni beğendi. Aa. Ne?
Yep.
Hayır, ben daha asla buraya arkadaşlarım için geri gelirdim.
Exactly.
Arkadaşım geri gelirdim yani, bakalım. Neyse, açabiliyor muyuz telefonu?
I'm not sure I'd live here, but I'd come back here anytime for my friends.
Burada açacağımdan emin değilim ama arkadaşlarım için her zaman buraya geri dönerim. Ne görmedik.
We haven't seen each other in years, but I'm starting to remember why we were so close.
Ne görmedik ama bu kadar yakın olduğumuzu hatırlamaya başlıyorum.
Oh, that's wonderful.
Aa, bu harika. Ha, gidebiliyor lan yavaş yavaş.
Say,
Söylesenize, siz kızlar eskiden buralarda hiç garip şeyler gördünüz mü?
did you girls ever see anything weird around these parts back in the day?
Yani.
Oh,
Arkadaşım bir keresinde bir Wendigo görmüştü.
Here you go.
I did hear about a Wendigo sighting in the woods here.
Buradaki ormanda bir Wendigo görüldüğünü duydum.
Really?
Gerçekten mi? Kim gördü?
Who saw it?
Arkadaşından biri mi?
One of your friends?
Söylemeyeceğim. Evet ama o burada değil.
Yeah, but she's not here.
Pam here's got a little hobby, investigating the supernatural.
Pam'ın doğaüstü olayları araştırmak gibi küçük bir hobisi var. Aa, işte bu ben.
And she likes to rope me into her little ghost hunting adventures <laughs> sometimes.
Pam ileride benim yani gerçekten. Ben de ileride böyle paranormal şeyler araştırmayı seviyorum yani.
There's just been things around here that no one can explain.
Arkadaşıma dönmeliyim. Hadi gideyim Pam.
Sorry, I should get back to my friends.
Üzgünüm, arkadaşımın yanına dönmeliyim.
Oh, we've been talking the poor girl's ear off, Gus.
Zavallı kızın kulağını çınlatıyorduk Gus. Abi Gus ve Pam.
No denying it.
Gus ve Pam. Stardew Valley.
Oh, it's all right.
Sorun değil. Şarj etmeme izin verdiğiniz için tekrar teşekkürler.
Thanks again for letting me charge up.
Not a problem.
Harbiden bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi bu arada? Harbiden bence Stardew Valley'den birazcık şey yaptılar. Subliminal mesaj.
Can you believe we're the ones with kids now?
Artık çocuklu onun biz olduğunuza inanabiliyor musun?
No, neither can my mom.
Lan benim yerime oturdu. Hayır. Hey, özür dilerim.
Hey, sorry. I'm back.
Bu grubun hepsi lezbiyen galiba. Geri döndüm.
Hey.
Hey.
Shit.
Kahretsin.
Sorry.
Üzgünüm. Bu mesaja cevap vermeliyim.
I gotta reply to this text.
Okay. Patronun işini onun için yapıyor.
Is everything okay?
İşini onun için yapıyor. Geri dönmek nasıl bir duygu Nora?
Yeah. One sec. So, how are you feeling, Nora?
Nasıl hissediyorsun Nora? Velvet Cove'da olmak garip değil mi?
Isn't it weird being in Velvet Cove?
Ugh, it is weird.
Bu çok garip. Bunca yıl sonra bile geliştirmemişler.
They haven't even developed it after all these years. But I'm more interested in you guys than this place.
Ama ben burada çok sizinle ilgileniyorum.
We haven't even spoken at all since you moved.
Sen tanıştığından beri hiç konuşmadık.
Where'd you go again?
Yine nereye gitmiştin?
Vancouver?
Vancouver mı?
Yeah.
Evet, Vancouver.
<laughs> Vancouver. We moved there in 95.
95'te oraya taşındık.
I remember our adventures helped take my mind off of it.
Maceralarımızın aklımdan çıkmasına yardımcı olduğunu hatırlıyorum.
But whenever I wasn't with you guys, I was stuck helping pack up the house.
Ama ne zaman sizinle birlikte olmasam evi toplamaya yardım etmek zorunda kalıyorum.
Swan, what are you doing?
Soğan, ne yapıyorsun?
No going out until you pack that box.
O kutuyu hazırlayana kadar dışarı çıkmak yok.
Oh, I know.
Of, biliyorum anne.
I'll pack it, but then I really have to go.
Paketleyeceğim ama sonra gerçekten gitmem gerek. <laughs> Çok tatlı. Çok tatlısın. Abi taşınıyor be.
I can't pack you up yet, Moth Girl.
Seni henüz paketleyemem Not Girl.
I haven't filmed you for my movie.
Sen bir film için çekmedin.
Better late than never.
Geç olması hiç olmamıştan daha iyidir. Oy, çok güzel. Çok güzel lan, ben de istiyorum bundan. Efekan, bana bundan al. Moth Girl günlükleri bir de ha. Oha. Şöyle çeksek olur mu da? Yok olmuyor daha. Oha, Moth Girl günlükleri gerçekten. Moth Girl günlükleri, güve kız yani. Güve kız günlükleri.
What else?
Başka ne var? Ne yapmamız gerekiyor? Film, evet. Güvesi kız. Kutu kapat.
I better tape up the box too, or she'll be pissed.
Evet ama dakika. Var mı başka bir şey? İleride şey yapacağım.
I hate packing.
Shadow. Shadow.
Moving sucks.
Taşınmak berbat bir şey. Shadow. Çok tatlı ya. Abi Shadow çok tatlı. İyi ki Shadow koymuşum ismini ilk başta. Ay. Ay bu çok tatlı ya. Yerim. Ben de istiyorum ya. Var mı başka bir şey? Kıyafet falan değiştirelim mi? Değiştirelim. Bir kutu toplamadan önce bir kıyafet değiştirelim bir. Aha yeni bir şey eklendi arkadaşlar. Sanki. Ya da bana mı garip geldi? Ha, üstüne ceket eklendi sadece. He, anladım. Yeni bir şey eklememiş yani. Neyse bunu yapalım. Oy, short. Short sadece 3 renk. Tamam. O zaman bunu yapalım. En iyisi bu. <laughs> Ben de Nora gibi fashion star. Ben de fashion'dan anlarım.
Ugh, I swear I saw that packing tape.
Yatak hazırlayalım.
Weird to picture all your stuff in a different room.
Tüm eşyalarını farklı bir odada hayal etmek garip. Nasıl bir şeydi?
What was it like?
<sighs> Pretty much the same, really.
Hemen hemen aynı gerçekten. İzi nokta.
I got rid of so much stuff when I moved to my mom's in LA.
Los Angeles'a annemin yanına taşındığımda çok fazla işten kurtuldum.
I just wanted a fresh start, I guess.
Sanırım yeni bir başlangıç yapmak istedim. Buraya bakmıştık zaten değil mi? Aa, yeni şeyler eklenmiş. Nora. <laughs> Selam Nora. Oğlum şeye benziyor birazcık Nora. Bunu okuduk zaten de. Nora biraz şeye benziyor ya burada. Sally Face'teki şey. Uzun saçlı çocuk vardı. Yapıştırırım diğer fotoğrafını da. Hadi Nora ondan sanki çizilmiş gibi. Sanki kız versiyonu yani.
Thank you fucking. Kapatalım.
<sighs> I just gotta tape that box up.
Şu kutu bantlamam lazım. Tamam. Bant mı arıyorsun canım? Ha, burada.
Oh, gotcha.
Ha, yakaladım.
Don't jump in the box, Fluff Butt.
Yoksa işte.
I'm done, Mom.
Bitirdim anne.
Can I go now?
Artık gidebilir miyim anne? Geldin mi? Çok mu zordu? Evet tamam ama çok geç kalma.
I remember we'd always meet up at Fawn's Rest in the afternoon.
Öğleden sonra Fan'ın dinlenme yerinde buluştuğumuzu hatırlıyorum.
Wow. <laughs>
Vay canına. O yeri unutmuşum.
I forgot about that place. Remember our campfires on the shore?
Sahildeki kamp ateşlerimizi hatırlıyor musun?
I bet rocks from our fire pit are still there.
Bahsedebilirim, ateş çukurumuzdaki taşlar hala oradadır. Neredeyse görmek istiyorum ama aynı şey olmaz.
I almost want to see it, but it wouldn't be the same.
Hey, Swan, you didn't tell your folks about this place, right?
Ah be. Hey Swan, ailene buradan bahsetmedin değil mi?
Yeah, what'd you tell them? Did you make something up?
Nora'da kalacağımı söyledim.
<laughs> I said I was staying at Nora's.
Nora'da kalacağımı söyledim.
Good.
Güzel. Umarım kontrol etmek için aramazlar.
Hopefully they won't call to check.
I told my parents I'm at Autumn's.
Aileme Autumn'da olduğumu söyledim. <laughs> Ama merak etme, aramazlar.
But don't worry, they won't call. I told them your parents are out of town.
Onlara ailenin şehir dışında olduğunu söyledim.
Gotcha.
Of, çok güzel ya.
What'd you tell your parents, Kat?
Ailene söyledin Cat.
Dylan and I made a deal.
Dylan ve ben bir anlaşma yaptık.
She was trying to sneak out to go to Corey's place.
Corey'nin evine gitmek için gizlice kaçmaya çalışıyordu.
She's not supposed to spend the night since they're not married.
Evli olmadıkları için geceyi burada geçirmemesi gerekiyor.
So we lied and told our parents we're at our cousin's.
Biz de yalan söyleyip ailemize kuzenimizde <laughs> olduğumuzu söyledik. Vay be, kardeş yılanı.
Oh.
Şeytanlı bir anlaşma yaptın.
What if they check?
Anne, şeytanlı bir anlaşma yaptın.
You made a deal with the devil.
Ve tekrar yaparım.
And I'd do it again. I want to tell you guys something.
Size bir şey söylemek istiyorum.
It's big.
Büyük bir şey. Tahmin edin ne oldu?
Guess what?
Hamileyim.
Tell us.
Tavuk içine.
What? <laughs> Chicken butt.
Chicken butt.
<laughs>
You're such a dork, Swan.
Tam bir aptalsın Swan.
So there's this poetry contest, and the prize is 4 Bikini Kill tickets.
Yani bir şiir yarışması var. Ve ödül 4 bikini kill bileti.
I sent in our song.
Şarkımızı gönderdim. Ne?
Whoa, that's crazy.
Vay be, bu çılgınlık.
Wouldn't that be sick?
Çok iyi. Bu iğrenç olmaz mıydı?
Hell yes.
İğrenç mi?
Oh, you'll definitely win.
Evet yani.
No doubt.
Yanlış çevirdiler.
I don't know if I'll win, but I want us to go together if I do.
Tamam, birlikte gitmenin bir yolunu bulacağız. Evet. Kazanmayı bilmiyorum ama kazanırsam birlikte gitmemize.
Oh, we gotta find a way to go together.
Birlikte gitmenin bir yolunu bulmalıyız. O zamana kadar muhtemelen Vancouver'da olsam bile.
<sighs> Even though I'll probably be in Vancouver by then.
Duh, you have to come.
Hadi ya, gelmek zorundasın.
Oh, road trip.
Oh, yolculuk.
Hey, guys, where would you go?
Hey çocuklar. Dünyanın herhangi bir yerine gidebilseydiniz nereye gitmek isterdiniz?
Like, if you could go anywhere in the world. Oh,
Perry.
Ölüm Vadisi. Ölüm Vadisi ne lan?
Just would have to avoid the mimes.
Alaska.
They freak me out.
Yosemite. Yosemite ve Ölüm Vadisi ne?
I've never even left the US, so I'd, like, settle for Canada at this point.
Neyse hadi Alaska gidelim. Bu yüzden çoğunlukla Kanada'da razı olurdum. Sadece bir yere gitmek için.
Just to go somewhere.
Alaska gidelim. Hep hep Alaska gitmek istemişimdir.
I've always wanted to go to Alaska.
Denali'de kamp yapmak.
Camp in Denali.
Belki biraz boğazayı görmek.
Oh, maybe see some grizzlies. Keep thinking when I'm done with school, I could go see those places when they're not, like, full of tourists.
Düşünmeye devam et. Okulum bittiğinde turistlerle dolu olmadıkları zaman oraları görmeye gidebilirim.
Oh, maybe we can all go together someday.
Belki bir gün hep birlikte gideriz.
Yeah.
Evet.
Yeah, maybe.
Evet. Belki.
I know we will.
Yapacağımızı biliyorum.
I miss long days and nights of doing absolutely nothing.
Hiçbir şey yapmadığım uzun günleri ve geceleri özlüyorum.
<laughs> Okay.
Tamam. Bu kadar nostalji yeter Swan.
Enough nostalgia, Swan. What's your life like now?
Şimdi hayatı nasıl? Fotoğraf var mı?
Any pics?
Var mı?
Oh, sure.
Aa, tabii bir saniye. Var mı karımız falan var mı bizim?
One sec.
Karımız, kocamız.
Okay, so, pictures.
Aa, Hollow Swan. Editörümün notları var. Korku yazarı. Tamam resimler işte benim cinim.
Here's my goblin.
Hollow Swan.
Aw, <laughs> so cute.
En yakın arkadaşım.
Oh, he looks like your cat from way back when.
Eski kendine benziyor. Evet ya, ben Shadow zannettim ben.
He's my best friend.
Aw.
Ya.
What's his name? And I took this one on my last vacation.
Bu da son tatilimden çektim. Oh biralı şey. Hollow Swan.
I went out to Alaska for some solo hiking.
Tek başıma yürüyüş yapmak için Alaska'ya gittim. Aa, solo.
Solo? You went by yourself?
Tek başına mı gittin? Bu çılgınlık.
That's crazy.
Aa bak bozayı da var. Hala çok hızlı değilim.
It's so Swan, though. You know that.
Yalnız seyahate gitmek bir bakıma güçlendirici.
Traveling alone is empowering, in a way.
Bağımsız hissetmeyi her zaman sevmişimdir.
I've always liked feeling independent.
Evet.
That's such a good way to look at it.
And here's a picture of the Wren's Nook.
Bu ne? Ve işte Rance Nook'un bir fotoğrafı.
It's where I work.
Çalıştığım yer.
I've spent so many hours curating our horror selection.
Korku seçkimizi düzenlemek için o kadar çok saat harcadım ki.
Oh, yeah.
Bu ne? Evet, hala yürüyüşlerimde biblolar falan topluyorum ama şimdi düzenli oldular.
I still collect knickknacks and stuff on my hikes. But now they're organized.
Tada!
Ta-da!
Evet.
I still find weird bones sometimes.
Hala bazen garip kemikleri buluyorum.
Goblin Core is totally trending.
Goblin Core tamamen trend.
What's Goblin Core exactly?
Goblin Core tam olarak nedir? Aa, nacho söylediler.
It's this.
İşte bu doğayla ve ürkütücü şeylerle ilgilenen kızlar gibi.
Like, girls who are really into the nature and creepy shit.
<laughs> Yeah.
Evet, burada paylaşacak başka bir şeyim olduğunu sanmıyorum.
I don't think I have much else to share on here, really.
E karın yok mu? Karı var mı yok mu? Bu harikaydı.
That was cool. But it's kind of getting dark out now.
Ama artık hava kararıyor.
Yeah.
Evet, belki de içeri girmeliyiz.
Maybe we should head in?
Oh, please.
Lütfen, canlı canlı yeniyorum.
I'm getting eaten alive.
You must taste sweet.
Tadın tatlı olmalı.
<laughs> You know it.
Bunu biliyorsun.
Oh my God, would you two just stop being so ugh?
Aman tanrım, ikiniz de böyle davranmayı keser misiniz?
<laughs>
Evet. Bu ne? İşaret.
That sign was from the parking lot at the movie palace.
Aa, go. O tabela sinema sarayının otoparkındaydı. Aa, ama tanrım. Onu indirdiğinde çok havalı olduğunu düşünmüştüm.
I thought it was the coolest thing when you took it down.
<laughs> Well, the palace manager kept finding it and putting it back up.
Saray müdürü onu bulup geri koymaya devam etti.
So I dragged it all the way out there to make sure he couldn't do it again.
Ben de bir daha yapamayacağımdan emin olmak için onu oraya kadar sürükledim. Of, çok güzel abi ya. Abi çok güzel ya. Ben de böyle oyun yapmak istiyorum. Ama işte <laughs> eski kasetimden bir hiç yok değil mi Swan?
You don't happen to have any of your old tapes, do you, Swan?
95'ten mi?
From 95?
Oh, God.
Tanrım, umarım değildir.
I hope not.
Hayır. O yaz bir noktada onları kaybettim.
No. I lost them at some point that summer.
Abi çok güzel ya.
I have zero desire to see that horrible haircut I had again.
O korkunç saç kesimimi tekrar görmek için hiç arzum yok.
<laughs>
It would have.
Hı, evet. Aa, Mot'un günlüklerini çekebiliyor. Çok tatlı. Peki national. Hadi gidelim. Ah, çok güzel yapmışlar oyunu aşırı da ya. Çok böyle güzel vibe alıyorum ya. Çok hani güzel bir oyun ya. Gerçekten çok güzel bir oyun.
Okay, guys, let's just chill for a bit.
Tamam çocuklar, biraz sakinleşelim.
Swan's gonna make us a fire.
Swan çekimi istediğine ateş yapacak.
But I want to make the fire.
Ama ben ateş yapmak istiyorum.
Nuh-uh, pyromaniac.
Aa, Pyromaniac. Ne çekim yapacağız ki? Şimdi ateş yakmak. Bir şey çekmeyeceğiz.
Doubt it.
Hey cat.
I didn't see any guano.
Cat merhaba. Ne oluyor lan, kim kusuyor arkadan? Cat'e merhaba dedik. Bir şey demedi. Orospu. Seninle konuşalım. Bu gece başka ne yapmalıyız? Bu gece başka ne yapalım?
What else should we do tonight?
Her zaman en iyi fikirlere sahipsin.
You always have the best ideas. Aw, thanks.
Teşekkürler. Doğruluk mu, cesaret mi?
We should really play Truth or Dare.
Evet, evet, evet. Ama kararına kadar bekleyelim.
But let's wait till it's dark.
Evet, bence de. Bence kesinlikle öpüşme sahnesi olacak.
What? No.
Daha önce doğruluk mu cesaret hiç oynamamıştım.
Let's play now. <laughs>
I haven't played Truth or Dare before.
Daha önce doğruluk cesaret hiç oynamadım.
<laughs> Seriously?
Cidden mi? Hiç pijama partisine gitmedin mi?
Never been to a slumber party.
A slumber party.
We did camping overnights in Scouts, but that's kind of different.
<laughs> Sadece bu partiye gittim. İzciyken geceleri kamp yaptıktan.
No mean stuff, guys.
Kötü şeyler yapmayın çocuklar.
I hate when shit gets mean.
Kötü şeylerden nefret ederim. Özellikle de gerçeklerden Nor.
Especially with truths, Nor.
Her neyse.
Whatever.
Zaten tüm sırlarını biliyorum.
I already know all your secrets anyway.
Uh-huh.
Aha. Evet, o secretları da bize anlatıyor zaten. <laughs> Neyse hadi şömine yakalım. Hemen doğruluk cesaretlik oynayalım.
Okay, let's get this fire going.
Tamam, hadi şu ateşi yakalım. Hadi bakalım nasıl bir tür slumber party olacak.
<laughs>
Slumber party.
Oy, abi ben de istiyorum.
Dare.
Ooh.
Cesaret. Ha bu tür şey.
I dare you to give yourself a hickey.
Sana meydan okuyorum. Kendine bir morluk yap.
Lame.
Ezik. Sıkıcı.
Boring.
Okay.
Tamam. Morluk derken şey Nora'ya morluk yapman için sana meydan okuyorum.
I dare you to give Nora a hickey. Oh.
Yani şey.
<laughs>
Anladınız.
Easy.
Sakin ol. Abi! <laughs> Şey olacak şimdi galiba. Şey. Gerçekten de slumber party olacak galiba şimdi. <laughs>
Ow.
Ay.
Wow.
Oo, you dostum.
Dude.
Wow.
Ha tamam, böyle olma, etkileyici.
Whew. Impressive.
Bir şey değil.
You're welcome.
Abi Nora herhalde gerçekten boynundan yapacağını istiyordu herhalde mücük. Sıra sende Nora.
Nora's next. Truth.
Gerçek.
Boo.
<laughs> Cesaret.
Pick dare. What? <laughs> What?
Ne?
No way.
What? What?
Fine.
What? Your son is a fucking pussy. What? What? What?
If you had to be handcuffed to one of us forever, who would you pick?
<laughs> Peki sonsuza kadar birbirimize kelepçelenmek zorunda olsaydın kimi seçerdin? Forever is forever.
Seriously?
Ciddi misin?
I don't know.
Ağrıman olacak. Katie bence Autumn'u seçecek çünkü Autumn çok daha iyi arkadaşlar yani.
Do any of you snore when you sleep?
Aranızda uyurken horlayan var mı?
How would we know?
Beni seç.
Pick me. Pick me.
Beni seç.
Swan.
Swan, tamam, bunu düşüneceğim.
Okay. I'll consider it. <laughs> If I had to be handcuffed to one of you forever, I'd pick Cat.
Eğer sonsuza kadar birbirinizi kelepçelemek zorunda kalsaydım.
What?
O respi!
Better you than me.
Sen benden daha iyisin. O respi! Ben Swan, sen de doğruluk mu cesaret mi?
Swan, you're next. Truth or dare?
Aa, cesaretlik. Cesaretlik.
Oh my God.
Aman tanrım, bu beni strese sokardı.
It always stressed me the hell out.
O gece sıcak çayın peşindeydin.
You were after all the hot tea that night.
Sıcak çay diye çevrilmez ama o şimdi ya.
I mean,
Sıcak çay hot tea yani şey aslında konu olarak yani gerçekten de sıcak çay değil yani. Hani bu bir slang İngilizce'de.
is it even truth or dare without some skeletons in the closet?
Demek istediğin dolapta bazı iskeletler olmadan doğruluk mu cesaret mi?
<sighs> Even mine.
Bana en derin korkumu sormuştu.
It surprised me, though.
Pişmanlıklarımız, aşkımı sormuştun.
I still wasn't used to people taking interest in me like that.
Aşkımı. Benim bu şekilde hala alışık değilim. Aşkımı. <sighs> Birine aşık olup olmadığımı sormuştum.
You asked if I had a crush on anyone.
Aşığım.
You have a crush?
Aşık olduğunuz biri var mı? Bize onun adını söyle.
<laughs> Tell us his name.
Oh, good one.
Oo, bir tane. Aa.
Ugh, come on. Tell us.
Yazara şey yapalım ya.
Yeah, your taste in boys can't possibly be worse than Nora's.
Bir müzisyene, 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 müzisyene. Aa, bu arada harbiden müzisyene aşığım ben. Efekan müzisyen ya. Slumber party.
I'm not naming names, but,
İsim vermeyeceğim ama aşkım müzik çalıyor. Söyleyeceklerim bu kadar.
my crush plays music.
Evet.
That's all I'll say. It's me!
Benim. Benden bahsediyor.
She's talking about me! Ha!
Kıskanma.
You wish!
Ha keşke.
Don't get jealous.
Nasıl ya kıskanma?
Tell us, like, one more thing about him.
Bize onun hakkında bir şey daha söyle. Bir şey daha.
One more. One more hint.
Bir ipucu daha lütfen.
Pretty please. This person is kind of a rebel.
Bu kişi bir tür asi ama cidden kim olduğunu söylemeyeceğim.
But seriously, I won't say who.
Oh, you're into rebels, huh?
Dudaklarım mühür.
Seriously, get a room, you guys.
Cidden bir oda tutun. Bir gün sana anlatacağım. Dudaklarım mühürlü diyelim.
Ooh, baby.
Dudaklarım mühürlü. <laughs> Dudaklarım mühürlü.
My lips are sealed.
Üzgünüm.
Sorry.
Ugh.
Tamam.
Fine. So, who's next?
Sırada kim var? Ama cesaret değildi bu.
Pick me. I haven't gotten a dare from you yet.
Nora doğruluk mu cesaret mi?
I bet Swan's dares are freaky.
Andrew cesaret mi? Bahsedeceğin Swan'ın cesaretiyle korkuyor.
Oh my God.
Aman tanrım. Evde korku meraklısı var.
Horror buff in the house.
Come on, Swan.
Nora, Autumn.
Who will it be?
Autumn'a soralım. Sanki Autumn'a hiç sormadık. Hadi.
Autumn, truth or dare?
Doğruluk mu cesaret mi?
Truth.
Gerçek. Yaptığın kötü şey neydi? En utanç verici sırrınız nedir?
What's your most embarrassing secret?
Evet. Evet.
Ooh, I bet I can
Eminim tahmin edebilirim.
<laughs> Bet you
guess.
Eminim yapamazsın.
can't.
Bet you can.
I,
Hala bazen Norman'la yatıyorum.
still sleep with Norman sometimes.
Norman kim lan?
I knew it!
Biliyordum sayılmaz.
Doesn't count.
Norman kim?
<laughs> What?
Norman kim oğlum?
How?
Norman kim?
Who is Norman?
Evet. Norman kim?
Her teddy bear.
Oyuncak. Abi affedersiniz.
Excuse you. He's a
Ben de hala o şeyimle uyuyorum. Köpeğim var ya benim. Canlı yayınlarda falan göstermiştim. Hatta bak burada var galiba. Ben hala bu köpekle uyuyorum. Seviyorum çünkü.
bunny.
Come on.
Affedersiniz, o bir tavşan. Bence çok tatlı.
Tell us a real secret.
Bence çok tatlı ağrım.
I think it's sweet, Autumn. See?
Gördün mü?
Thank you, Swan. My teddy's name is Baron von Cuddlesworth.
Teşekkürler Swan. Ayıcımın adı Beer on Von Cuddlesworth. Annem onu taşınmak için paketledi, yoksa sana gösterirdim.
Mom packed him for the move, or I'd show you.
Oh, maybe you guys can get them together and have a tea party.
Belki onları bir araya getirip çay partisi verebilirsin.
They'll bring their own cream.
Kendi kremalarını getirecekler.
<laughs> Oh, ew, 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 stop!
Snort. Ew, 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 ew. Durun.
Ugh.
Of, bir cesaret. Abi ben seçeceğim.
Someone pick dare, please.
Ben seçeceğim. Ben.
Ugh.
Gizemli ilişki hazır.
Mystery drinks up.
Hazır mısın?
You ready?
No pinching your nose.
Yeah, we know that trick.
Burnunu sok. Evet, bunu biliyoruz.
And you have to keep it down to count.
Ve sen varken onu aşağı tutmalısın.
I was born ready.
Ben hazır doğmuşum.
<laughs> We'll see.
Heh, göreceğiz. Fondip.
Bottoms up! Bottoms up!
Fondip.
<laughs>
Kadehler yukarıya. Sonuna kadar.
Truth or dare?
Doğruluk mu cesaret mi? Cesaret.
Dare.
Swan, içki cesaret.
A dare for Swan.
Evet, kesinlikle bir öpüşme sahnesi olacak bu arada.
Bloody Mary.
Bloody... Aa, yok. Bloody Mary.
Oh, shit.
Allah kahretsin. Bunu gerçekten inanamıyorsun değil mi?
You don't really believe in that, do you?
Obviously.
Okay.
Besbelli. Tamam, nerede?
Where?
The shit shack, of course.
Boktan kulübe tabii ki.
Ew. That thing has got to be cursed.
Bu şey lanetli olmalı.
It's perfect.
Bu mükemmel. A slumber party. Oy.
Think she'll show?
Sence gelir mi?
<laughs> For you?
Senin için mi?
Definitely.
Kesinlikle.
I hope so.
Umarım öyledir.
Wait over here.
Biz burada bekleyeceğiz.
Don't forget, you gotta say her name 3 times.
Unutma, onun adı 3 kez söylemelisin. Anladın mı?
Got it?
Bloody Mary mi?
Bloody Mary.
Bloody Mary.
Bloody Mary.
Bloody Mary. Bloody Mary.
Bloody Mary.
Bir şey olmayacak çünkü gerçek değil. Sadece yani alo.
Hello?
<laughs> Alo diyor ya.
<laughs> Nothing happened.
Alo. Hiçbir şey olmamalı. Tekrar söyle. 13 uğursuz bir sayıdır.
Say it again. 13's an unlucky number, so maybe that'll work.
Belki bu işe yarar.
What?
Oho ne, hadi kulübe geri dönelim.
Come on, let's go back to the cabin.
Şşş, bir şey olmayacak ki. 3 kez Bloody Mary de.
Bloody Mary.
Bloody Mary.
Bloody Mary.
Mary Bloody Mary.
Bloody Mary.
Bloody Mary. Ayrıl.
<gasps> Holy shit!
<laughs> Siktir.
Get possessed?
Ele belki de.
Maybe. See you later, Mary.
Sonra görüşürüz Mary.
Bloody Mary still freaks me out to this day.
Bloody Mary bir gün bile beni korkutuyor.
<laughs> I haven't dared to play it since then.
O zamandan beri oynamaya cesaret edemedim.
I swear something was in the air that night.
Yemin ederim o gece havada bir şey vardı. Soyun, soy. Aha devam ediyor. Soyun, soyun. Nora bu konuda çok heyecanlı.
Nora is way too excited about this.
Abi Nora harbiden. Abi Nora tam bir sapık ya. Nora tam bir yavşak ki.
Oh, shut up.
Kapa çeneni, yapıyorum.
I'm doing it. Fuck.
Her neyse, lanet olsun. Zavallı Cat. Ben sadece onun üzerinde patlayan bir hormon topuydum.
Oh, poor cat. I was just a ball of hormones exploding all over her.
Evet. Bakın Nora'ya bak bak.
Thought she might dislocate something.
<laughs> Bakıyor böyle. Bir yerini çıkabileceğini düşündüm.
Woo!
Woohoo.
Oh.
Ne attı?
What?
<gasps> Ne?
Nothing. I mean, I had one just like that.
Senin hiçbir şey yani, benim de böyle bir tane vardı.
I think it's pretty.
Ben çok güzel.
Yeah.
Evet, küçük meme komitesi.
Itty bitty titty committee. Who
Küçük meme komitesi. Evet.
cares?
Kimin umurunda?
I'm positive that her mother bought her that thing.
O şey onu annesinin aldığına eminim. Ya zaten abi küçüksünüz çünkü galiba.
Don't look.
Sakın kaç, 16 yaşında mısınız?
Gotta get it back on.
I peeked.
Sakın bakma.
<laughs> Nora!
Göz attım, korkunçtu.
Boundaries.
Nora.
Terrible.
I
Bilmem gereken çok şey vardı. Bilmem gereken çok şey vardı.
had a lot of growing up to do.
Başka ne oldu?
What else happened?
Sanki önemli bir şey kaçırıyoruz.
I feel like we're missing something important.
It was Kat.
Cat'ti. Allah! Al bakalım, onun yerine kalemimi kullan.
Here. Use my pen instead.
Ne oluyor?
Boring.
Sıkıcı.
I'm not going to be the one cleaning up the mess.
Pisliği temizleyen ben olmayacağım.
Yeah, don't
Stab yourself.
Evet, kendimi bıçaklamak. Kandan nefret ederim.
I hate blood.
Yani kendimi bıçaklama.
relax.
Rahatla.
I'm good with my hands.
Ellerimi iyi kullanırım.
<laughs>
Kıkırdamıyor. Ne oluyor abi? Abi Kate, abi Kate işte her zaman Kate abi. Ben Kate'den çok tırsıyorum, şey değil mi gerçekten? Bakalım ne olacak. Şey mi oynayacaklar? Şu parmak şeysi mi oynayacaklar sanki? Aha vallahi bunu oynayacak. Abi Kate ne yapıyorsun? Salak mısın canım benim kızım?
Let's
Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyorsun.
see how fast you can go. Ready?
Geri sayım.
Countdown.
Abi Kate, Kate ne yapıyorsun Kate?
3, 2, 1.
Kate salak mısın canım benim? Abi canım benim yapma. Allah! Aa, yapma. Abi arkadaki müzik çok gerici amık. Sapacak bence. Aha Kate'den geliyor bu ışıltı galiba. Allah'ım. Kate. O ne? Işıltı ne? Aha kesti parmağını galiba. Ne oldu? Bu ışıltı ne abi? Kate iyi misin canım benim? Allah.
And then
Sonra ne oldu?